Elimizde şöyle bir tablo olduğunu varsayalım. Proje numarası var, projenin adı var, projenin bitiş tarihi. Ve bugün itibariyle proje bitmiş mi, gecikme mi olmuş onu görmek için şöyle bir formül yazıyorum. Eşittir bitiş tarihi eksi bugün formülü olan today'i yazıyorum. Enter'a basıyorum. Yani bugünden 32 gün varmış projenin bitmesine. Çift tıklıyorum. Mesela ERP sistem güncellemesi bugün bitiyormuş. 0 var. Eksi 72 gün, yani e-ticaret entegrasyonu gecikmiş gibi veriler var. Ancak bunlar daha anlamlı hale getirebiliriz. Onun için şuradaki formülü kopyalıyorum ve burayı seçip sağ tuş diyorum. Format Cells, hücre biçimlendir. Custom formülü olduğu gibi yapıştırıyorum. Tamam dediğim. Gördüğünüz gibi artı kısımlar 108 kalan gün, bugüne burada bugün dedi, gecikmişler de kırmızı renkte oldu. Peki nasıl oldu? Formülün uzunlamasına bakarsak şuralarda noktalı virgüller göreceksiniz. Şu blok artı olduğunda, yani şu yeşil kısımları belirtiyor. İkinci noktalı virgül arada kalan nereye kadar? Şuraya kadar. Eksi kısmında ne yapacağını söylüyoruz. Ve sonuncu da şu. Mavi olsun. Color 5. Burada renk kodları var. Buradan ekran dondurup alabilirsiniz. Color 5 yapmışım. Yani bu renk. Color 10 dediğimde yeşil renk ve Color 9 dediğimde de kırmızı rengi görüyoruz. Eğer Türkçe kullanacaksanız kolonların adını renk olarak değiştirmeniz yeterlidir. Bu formülü bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz.